Taşlar yerine oturuyor efendim. Evet. Cenazenin hemen ardından makamına geçti yeni komutan. Ben de bir sonraki adım için düğmeye basıyorum. Hayır, Nizam'la değil. Onun askerleriyle girip içeride savaş çıkarmak niyetinde değiliz. Bize mermi gibi, çakı gibi, tabanca gibi bir adam lazım. Evet, Nazar'ı hapisten canlı çıkaracak biri var aklımda. Kimsesi yok. Ailesi daha küçük yaşta sokağa terk etmiş. Manipülasyona açık. Tahmin edilebilir ama deli dolu. Bileği ve tekniği çok güçlü. Korkusuz, gözü kara, tam bir görev adamı. Kimsenin yıkamadığı bir dövüşçü. Evet o. Siz de gördünüz. Çok yakışıklı. Sizin de işinize yarar, benim de. Tamam, bilgileri gönderiyorum. İyi geldi mi duş?
Senin ne işin var burada?
Misafirlerini böyle mi karşılarsın?
Benim misafirim olmaz.
Benim olabilir. Beklerim.
Niye geldin?
Patronum için bir şey yapacaksın.
Senin patronunun benimle ne işi olur?
Sen tam aradığı adamsın.
Eğlenmek için mi?
Benim işlerim sandığın gibi eğlenceli değil.
Yine kameralar koyup film çevirecekseniz ben yokum.
Film gibi olacak ama film değil. Gerçek. Bir yere girip birini çıkaracaksın.
Bana gelene kadar milyon tane adamınız var bu iş için. Niye ben?
Fazla soru soruyorsun Altay. Kimsenin haberi olmayacak. Doğan dahil. Kendine iyi bak.